Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, bugün sizlere konumuzdan biraz farklı bir kategori olarak e, Vestel on iki bin B T U Flora Doğa Inverter Klima'nın kumanda fonksiyonlarını, özelliklerini anlatacağım. Yeni alanlar için, bilmeyenler için yani faydalı olabilecek bir bilgi. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Kumandamızın görüntüsü bu şekilde. Yani yeni modellerin bu Wi-Fi'li. Bu şekilde arkadaşlar. Şu ortadaki zaten kapatıp açma tuşu. Soğut ısıt olarak şurada kısa yollar var modların. Şuradan da dereceleri aşağı yukarı ayarlayabiliyoruz. Mod arkadaşlar, mod da mesela şu an soğutmada, şu an sıcakta, e, şu an yani dışarıdaki havayı içeri verme. Bu nem alma arkadaşlar, odadaki nemi alabiliyor. Yani bu moddan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Bu da otomatik, yani oda sıcaklığına göre ayarlıyor. Soğukta kalsın. Yani genellikle soğuk sıcak olarak kullanılır. Yani çok nemli bir yerdeyseniz, batı tarafındaysanız da şu nem alma modu da önerilir, yani odadaki nemi alabiliyor. Biz soğutmaya alalım. Şu hemen modun yanındaki tuş, e, klimanın, e, klimanın önündeki havayı aşağı yukarı, yani nerede durmak istediğini ayarlayabiliyoruz. Şu ekranda da gördüğünüz gibi kumandanın ekranında aşağıya mı yukarı mı vuracak. Şöyle kalması daha iyi, yani hem aşağı hem yukarı genel dağıtıyor havayı. Şu da arkadaşlar makinenin yani sessiz mi çalışsın, hızlı mı çalışsın, güçlü mü üflesin, onu ayarlarsınız. Mesela bak, bastıkça kademeli olarak yükseliyor. Şu an en yüksek kademede klima birazcık daha hızlı üflemeye başladı. Yani şu mod daha iyi. Normal, ne çok hızlı ne çok yavaş. Sesi de gayet iyi. Hemen yanında turbo tuşu var. Turbo tuşu da zaten yani motorun daha kuvvetli çalışmasını, içeri daha çok güçlü bir hava üflemesini sağlar. Ama önermem. Yani enerji tüketimini arttırabilir. Gerek yok.
Ee, hemen altında uyku modu var. Buna bastığınızda uyku modunu alır. Klima ultra sessiz olarak çalışır ve klimanın üstündeki ışık bir iki dakika sonra kendiliğinden söner. Yani tamamen uykuya göre ayarlar. Kapatalım uyku modunu. Hemen yanındaki Wi-Fi, Wi-Fi tuşu zaten. Bu da kapat. Mesela bu da zaman ayarlayıcı. Mesela şu an otuz dakika sonra kapanacak. Tekrar basıyorum, bir saat sonra kapanacak. Tekrar basıyorum, iki saat sonra kapanacak. Tekrar basıyorum, üç saat. Yani kaç saat sonra kapanmasını istiyorsanız ona göre ayarlayıp bırakıyorsunuz. Mesela şu an otuz dakika sonra kendiliğinden kapanacak. Şu yanındaki de zaten, e, zaman ayarı. Mesela kaçta açılıp kaçta kapanacağı, onu ayarlayabiliyorsun basıp. <clears throat> Bu da hisset. Bu da odanın sıcaklığına göre soğukluk veya sıcaklık veriyor. Oto temizleme. Bu da klima kendini otomatik temizliyor. Basıyorsunuz zaten ekranda çıkıyor. Oto temizleme diye. Şu da enerji tasarrufu arkadaşlar. Şuna bastığınızda yaprak gibi bir resim var. Ona bastığınızda üstte enerji tasarrufu yazar. Makina tamamen tasarruflu şekilde çalışır. Budur arkadaşlar. Şuradaki düğme de kumandanın ışığıdır. Küçük. Mesela basarsın kumandanın ışığı yanar. Basarsın kumandanın ışığı kapanır. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.